Cansu Hanım, müsait misiniz?
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz?
Nişantaşı'ndayız. Ee, işler nasıl? Yolunda mı her şey? Dizi devam etmiyor.
Yani şu aralar pek iş güç düşünmüyoruz işin açıkçası. Bakacağız.
Ordu'da da bir eczane, sizin adınıza bir eczane açıldı.
Nerede?
Haberiniz var mı Cansu Dere Eczanesi diye?
<laughs> Yok. Maalesef.
Bugün neden bir arada?
Orada da şey yok, haberim yok. Kameraman geldi bu arada.
Bugün neden bir aradasınız acaba? Yani özel bir şey mi var mı? Yani bir birliktelik yani gezmeye mi çıktınız? Nasıl oldu?
Yok, eski arkadaşım biliyorsunuz. Bir işimiz vardı burada. Bunun için geldik. Şimdi dönüyoruz.
Kolay gelsin.
Bakalım, kusura bakmayın, vaktinizi almayalım.
Sağ olun. Gel gel, sağ olun.
Bir reklam filmi için de son bir soru sorayım ya. Bir reklam filmi için de böyle e, on dört milyon gibi bir elinin tersiyle etti gibi bir yok.
Aynı ülkede yaşıyoruz, ne olur.